Evet hanımlar. Şöyle iki, dört, altı turuncu ördüm. Ee, otuz yediye örecekseniz bir turuncunun birini örmeyebilirsiniz. beş turuncu yaparsınız. Çünkü biraz büyük oldu patik. otuz dokuz numaraya, otuz sekiz otuz dokuz numaraya rahat olur. Şimdi şuradan bir sırada siyah ördüm. Şöyle kenardan on tanesini keseceğim. Şunu çekeyim. Şu kenardan şöyle ikisini bir örüyorum. Ördüğümü geri takıyorum. İkisini bir örüyorum. Elimdekini geri takıyorum ve ikisini bir örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şu arayı öbür taraftan on, öbür tarafa kadar öreceğim burayı. O kenardan da on keseceğim. Ortasını şöyle e, şu siyahı öreceğim. Şu tarafa geldim. Şuradan on kestim. Şuradan da on keseceğim. Şöyle ikisini bir örüyorum. Şunu geri takıyorum. İkisini bir örüyorum. Geri takıyorum elimdekini. Öndekiyle beraber ikisini yine bir örüyorum. Sayıyorum kaç tane kestim. iki, dört, beş. Şunu on tane keseyim. İki taraftan da onar tane kestim. Ortasındaki kalan ilmekleri kaç tane saymadım. Kaç kaldıysa ortasındaki ilmekleri haroşa olarak, olarak devam ediyorum. yirmi iki tane haroşa örmüşüm. Şu e, öreceğim yere siyahı. Burada eksiltme artırma artık yapmıyorum. yirmi iki sıra haroşa örüp düz e, kesip dikeceğim. Bir de arkada şöyle bir yer var. Orayı göstereceğim en son. Şurayı şöyle ortalayıp ortasından beş tanesiyle orayı da sonunda gösteririm. Şuraya artık yapacak bir şey yok. En sonunda gösteririm. Şu siyahı ilerleteceğim.